Herkese merhaba, ben Damla. Deli Asiye Podcast'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Zeynep ve Anıl yok. İlk kez tek başıma podcast çekiyorum. Bu yüzden biraz garip, karşımda, yanımda, sağımda, solumda hiç kimse yok. Tek başıma konuşuyor gibi hissediyorum. Ki öyle. Zeynep ve Anıl'la şu an farklı şehirlerde olduğumuz için ve istediğimiz gibi de bir kayıt yapamadığımız için maalesef birlikte bir bölüm koyamıyoruz şu anda. Ama bu hafta sekiz Mart haftası olduğu için bir bölüm çekmek istedim. Bakalım böyle deneyeceğiz. Birlikte çekmek istediğimiz bölüm Zeynep'in bir sorusundan yola çıkmıştı. Kendinizi feminist aktivist olarak tanımlıyor musunuz? Bu soru üzerine düşünüp aramızda tartışmıştık. Ben de bu konuştuklarımızdan hareketle bu bölümde feminist aktivizmden ve tabii ki sekiz Mart'tan bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Aktivizmden başlayalım. Aktivizm kavramı aslında yeni bir kavram. En basitinden gidersek eylemcilik anlamına geliyor ve son yıllarda medyada bu insanlardan eylemci, örgütlü, protestocu yerine aktivist ünvanıyla bahsediliyor. Yani neden ünvan diyorum? Çünkü bu kelime biraz Amerikan liberal feminizmini de çağrıştırıyor. Tabii günümüzde artık neoliberal feminizm diye bir yaklaşıma da evrilmiş durumda bu. Hatta kurumsallaşmış feminizm, projeci feminizm, piyasacı feminizm diye kavramlar da var ve bunlarla da alakalı. Devlet kurumlarına bağlı olan mercilerde veya uzmanlar eşliğinde projeler üreten kuruluşlarda, sivil toplum kuruluşlarında çalışan feministler medyada sık sık feminist aktivist olarak anılıyor. Aslında bu kavram onların kendilerini anlatmak için kullandığı bir kavram olmaktan ziyade medyanın onlardan bahsederken, onlarla yaptıkları röportajlarda adlarını geçirirken, onları tanıtırken kullandığı bir kavram aslında. Mesela taban örgütlenmesine dayalı feminist kolektiflerde ve sosyalist feministler arasında, en azından benim tanıdıklarım arasında ben şahsen aktivizm kelimesinin bahsinin açıldığını duymadım ya da ben feminist aktivistim diyen, kendisini böyle ifade eden birini de duymadım. Ama feminizmin popüler ve kurumsal biçimlerinde veya popüler medyada feminist aktivizm daha sık kullanılıyor. Böyle bir durum da var. Bu nedenle kelimenin böyle bir çağrışımı var. Elbette toplumun her anlamda daha radikal bir dönüşümünü savunanlar için, işte sosyalist feministler için, örgütlü mücadelede yer alan kadınlar için biraz olumsuz bir çağrışım. Biraz değil, bazıları için çok olumsuz bir çağrışım da olabilir hatta.
Ama aktivizm sadece bu çağrışımlarla da sınırlı kalmamalı bence. Aktivizm denildiğinde aklımıza gelen bir de dijital aktivizm diye bir şey var. İnternet üzerinden online bir dilekçeyi imzalama veya bir sosyal medya sitesinde kampanya grubuna katılma, retweet etme, hashtag oluşturma gibi gibi pek çok yolu var bunu yapmanın. Bununla birlikte dijital aktivizme yönelik inanılmaz eleştiriler de var. Politik ve sosyal bir etkiye sahip olmadığını, sadece bireylerin kendilerini iyi hissetmesi için yapılan bir şey olduğunu söyleyenler de var. Hatta buna işte Twitter feminizmi diyen, klavye feminizmi diyenler de var. Ama tabii ki eleştirileri olmakla birlikte feminizm için inanılmaz bir alan açmış durumda şu an dijital aktivizm. Hatta bugün feminist aktivizm sosyal medyadaki bir postla bile başlayabiliyor. Örneklerine birazdan geleceğim ama dijital aktivizmde hashtaglerle iletişim kurmak, dayanışma, hashtaglerle derdini anlatmak, gündelik hayattaki cinsiyetçilikten bahsetmek, cinsel saldırı gibi olayları paylaşmak feminist harekette son belki on yılda çok etkili bir mobilizasyon aracı haline de geldi. Paylaşılan hashtagler aslında deneyimleri ortaklaştırıyor bir yandan da ve buradan da bir örgütlenmeye dönüşebiliyor. Şunu da düşünmek lazım. Son yıllarda sokak eylemciliği de özellikle Türkiye'de ve diğer pek çok ülkede bastırılmaya çalışılıyor ve şu an aslında sokağa çıkmak çok büyük bir cesaret istiyor. Mesela Ankara'da geçen yıl yapılan sekiz Mart tamam yapılabildi ama çok küçük bir grupla yapılabildi ve çok az bir mesafe yürünmüştü. Kızılay'da yapılandan bahsediyorum bu arada. Diğerlerini bilmiyorum ama kendi deneyimimi paylaşayım. Çok fazla polis vardı etrafta ve polisin her an müdahale edebilme tehdidini orada çok net bir şekilde hissedebiliyordunuz. Ondan önceki yıllara baktığımızda da neredeyse üç yıl boyunca Ankara'da bir eylem yapılamadı polis müdahalesi yüzünden. sekiz Mart'larda, yirmi beş Kasım'larda. İstanbul'a baktığımızda belki çok daha umut verici ama özellikle İstiklal'de yapılan gece yürüyüşleri. Ama geçen yıla baktığımızda orada da polis müdahalesiyle karşılaştık mesela. Yani bu polisin sokak hareketleri üzerindeki etkisinin giderek arttığı bugünlerde dijital alan yeni bir kamusal alan olarak karşımıza çıkıyor ve feminist aktivizm için de çok büyük bir fırsat aslında. Sosyal medyada yapılan kampanyalar sadece sosyal medyada kalmıyor çoğu zaman. Kaldığı durumlar da var tabii ki. Bu da dediğim gibi korkunun çok büyük bir etkisi var. Ama örneğin sekiz Mart'larda hashtag sekiz M ile bütün dünya birbirine kenetleniyor. Eylemler bir ülkenin sınırlarını aşıp ulusaşırı hale gelebiliyor. Ve böylece tüm dünyadaki kadınların da sesi birleşmiş, talepleri ortaklaşmış, tepkisi giderek büyümüş hale geliyor. Bunun dışında dijital aktivizmin davalar üzerinde, yani kadın cinayetleri davaları üzerinde çok büyük bir etkisi var.
Özellikle kadın meclislerinin, işte Üniversiteli Kadın Kolektifinin ve daha pek çok feminist kolektifin yaptığı sosyal medya kampanyalarına bakarsanız kitlesel bir harekete de dönüşebiliyor ve bu tabii ki kurumlar için, hakimler için, devlet için büyük bir tehdit haline gelebiliyor. Me Too hareketi de dijital aktivizmin gücünden yararlanarak bu kadar büyümüş bir hareket oldu. Dediğim gibi sekiz Mart'larda da her zaman sosyal medyanın etkisi sokağa yansıdı. İkisi birbirini besleyerek örgütlenmeyi arttırdı. Hala da öyle. Yani bugün bireysel bir hareket, bireysel dediğim işte bir hashtag yazmak ya da bir retweet atmak bugün internet üzerinde kitlesel hale gelebiliyor. Hepsini geçtim. Bana kalırsa bireysel bir farkındalıkla kendini dönüştürmek de feminist bir hareket. Feminizmin kendisi çok kişisel bir şey. Yani seni bir yerden yakaladığı zaman gündelik hayatında dahil her alanda olup biteni düşünmeye başlıyorsun. Yaptığın her şeyi, sana yapılan her şeyi. Ve bunlara baş kaldırmak da bir eylem biçimi. Yani evin içinde, özel alanda olanlar da aslında orada aldığın tutum da bir eylem biçimine dönüşebilir. Tabii ki bir grupla bir araya gelmenin, mesela işte bugün Latin Amerika'da hayatı durduran o eylemlerin daha köklü bir değişim getirebileceği de gerçek. Çünkü doğrudan devleti rahatsız ediyor. Devlet binasının önüne gidip eylem yapmak ya da tehdit edici şekilde kitleselleşmek tabii ki çok daha dönüştürücü bir hareket olma ihtimalini arttırıyor feminizmin. Aslında umudu da besliyor bir anlamda. Ama bireysel olanla kitlesel olan birbirini besliyor. Feminist aktivizme bu açıdan baktığımızda da kitlesel eylemlerde aktif rol alanlardan bahsediyoruz gibi geliyor bana. Genel olarak ister feminist hareket diyelim, ister kadın hareketi diyelim, ister feminist aktivizm diyelim. Bu açıdan baktığımızda hemen hemen aynı şeylerden bahsediyoruz ve bunun en güncel örneklerinden biri de Las Tesis. Las Tesis, Şileli feminist bir kolektifin ismi aslında. yirmi beş Kasım'da kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününde bu kolektif bir bakanlık önünde, galiba bu da kadın hakları ile ilgili bir bakanlığın önünde danslı bir protesto düzenliyor ve kadın cinayetlerini, genel olarak istismarı, cinsel istismarı protesto etmek için yüzlerce kadın belli bir koreografi eşliğinde önceden hazırlanmış marş şeklinde okunan sözlerle bir eylem gerçekleştirdi. Bu eylem o kadar çok paylaşıldı ki pek çok ülke kendi diline çevirip meydanlarda bu gösteriyi yaptı. Türkiye'de de yapıldı. Hatta Adana'da bile yapıldı. <laughs> Sosyal medyada o kadar çok yayıldı ki yani ben bir noktadan sonra gerçekten inanamıyordum. Birkaç arkadaşımla bunu paylaştım. Yani inanılmaz heyecan verici bir şeydi bizim için. Çünkü son zamanlarda hiçbir sokak eyleminin bu kadar popülerleştiği, bu kadar popüler mecralarda yer aldığını görmemiştim. Bunun sebeplerini biraz düşündüm. Aslında birkaç yazıda da bahsediyorlar, birkaç röportajlarında. Çok daha akılda kalıcı bir eylem biçimi yapmaya çalışmış bu kolektif ve akıllarına bir marş gelmiş. Aslında eskiden olduğu gibi, eski eylemlerde yapıldığı gibi. Çok daha akılda kalıcı ve Örgütlenmeyi daha da büyüten, popüler kültüre daha çok sirayet eden bir hale getiriyor bunu. Farklı bir eylem biçimi. Dijital aktivizmle birlikte feminizmin bu kadar yayılabileceğini gören kadınlar farklı eylem biçimlerini kullanarak bu aracı daha da etkili şekilde kullanabiliyor şu anda. Biz o kadar sevindik, heyecanlandık falan ama gel gelelim Türkiye'de devlet şiddeti, polis şiddeti de bitmiyor. Bir sürü ülkede yapılmış olan, bir sürü ülkede kendi dillerine çevrilmiş olan bu performans ilk kez Türkiye'de bir polis müdahalesine maruz bırakıldı. Bu Türkiye hakkında çok fazla şeyi ele veriyor. Hatta şu an önümde yazıyor haberde. Ankara Üniversitesi'nde okuyan yedi öğrencinin Las Tesis eylemine katılması gerekçesiyle bursu kesilmiş. Biri de yurttan çıkarılmış. Türkiye'de bu baskı ne kadar yoğun olursa olsun tabii ki kadınlar yine durmuyor. Elini sokaktan çekmiş değil. Aktif şekilde eylemler yapan pek çok feminist örgüt var. Bu bölümün sonuna gelirken sekiz Mart'ta tüm kadınları dayanışmaya, sokaklara çağırıyorum. Erkeklerden de evde oturup ev işleri yapmalarını rica ediyorum. Bari sekiz Mart'ta kadınlara yer açın, feminizme destek olmak istiyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey geride durmak ve kadınların konuşmasına, yürümesine, dans etmesine alan açmak. Ama zaten kadınlar susmuyor. Onlar her yerde. Bunun bu kadar tehdit oluşturduğunu, bu kadar etkili olduğunu birilerinin korkudan sekiz Mart'tan günler önce yasaklamalar koymalarından, İstiklal Caddesi'ni yasaklamalarından anlıyoruz zaten. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz diye sekiz Mart sloganımızı da atarak bu bölümü sonlandırıyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kendinizi feminist aktivist olarak tanımlıyor musunuz? Feminist aktivizm sizce ne demek? Bu soruların üzerinde belki düşünüp cevaplarınızı bizle paylaşabilirsiniz. Deli Asiye'yi Instagram ve Twitter'da Deli Asiye Pod adıyla bulabilirsiniz. Daha fazla kişiye ulaşmamız için bizi Spotify'dan dinliyorsanız sosyal medyada paylaşabilirsiniz. iTunes'ta yorum yazabilirsiniz. Ayrıca Patreon hesabımızdan da bu podcast'i destekleyebilirsiniz. Gerekli bilgiler, linkler podcast'in açıklama bölümünde olacak. Şimdiden teşekkürler. O zaman sekiz Mart'ta sokaklarda görüşmek üzere.
Cinayetinize sessiz kalmaz, kalmaz.
Hoşça kalın.
Yastık değildir köşede durmaz, durmaz. Kol kırılsa yen içinde kalmaz, kalmaz. Tarih yazar figüran olmaz. Çevir dünyayı tersine dönsün, dönsün. Seni dövemez izini dövsün, dövsün. Kız kardeşlerin sesini duysun, duysun. Kadınlar sokaklara dökülsün. Bundan böyle duramam ben evde, sokağa özgürleşmeye. Bundan böyle ne bacı ne bayan, Olmam ben adam. Gelsin baba, gelsin koca, gelsin, gelsin. Polisiniz, devletiniz gelsin, gelsin. Bakanınız haklarımı versin, versin. Aman istemem üzeri kalsın. Çevir dünyayı tersine dönsün, dönsün. Seni dövemez bizi mi dövsün, dövsün. Kız kardeşlerin sesini duysun, kadınlar sokaklara dökülsün. Kimmişim ben çekirdek aileyi, kırmışım kendi testimi. Bundan böyle ne bacı ne bayan, hayatta olmam ben adam. Bundan böyle duramam ben evde, sokağa özgürleşmeye. Bundan böyle duramam ben evde, sokağa özgürleşmeye. Ya yerinden oynar kız, ya yerinden oynar kadınlar. Özgür olsa kadınlar, özgür olsa kız, ya yerinden oynar kız, ya yerinden oynar kadınlar, özgür olsa kadınlar, özgür olsa kız.